Nuru, ustayı çağır hele. Dümbük Mahmut sen misin lan?
Ağzını topla lan.
Ağzını sikerim ha.
Göreceksiniz oğlum mekanımı basmak neymiş. Hepiniz göreceksiniz. Siz kimsiniz? Kimsiniz lan? Hepiniz göreceksiniz lan.
Amca koşafı.
Hepiniz...
Daha ne konuşun lan?
Usta Kiraz burada.
Kiraz, kızım.
Ne kızı bu ya?
Benim kızım baban.
Ne babası, sen kimsin?
Kaçma kurban oldu. Kaçma kızım benden.
Kaybolun lan. Ne bir şey gördünüz ne bir şey duydunuz. Aksini yapan kendini ölü bilsin. Kaybolun. Yürü. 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 Yürü.
Gel kızım gel.
Kalk lan.
Mekanımı basmak neymiş hepinize tek tek göstereceğim.
Lan konuşma. Seni de sikerim mekanını da.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam sakin. Sakin kızım.
Bir daha el alemin namuslu çocuklarını kandıramayacaksın ha.
Harbi diyorum yanlış kişiye çatıyordum.
Sen onu zebanileri anlat top.
Yalnız harbi on numara oyuncusunuz ha. Bir ara dedim aha birbirlerine girdiler diye.
Yok yok. Daha kolay kolay bozulmaz aramız evvelallah.